Yine tahminim üzerine milyonda bir bana denk gelecek bir olay yaşadım. Ya Allah'ım sabah sabah ya. Demir sesi geldi bir anda arkadan. Bizim çantamızı parçalamış ve atmış. Evet, hepinize merhabalar dostlar.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Herkese mutlu, huzurlu, keyifli bir gün olmasını dilerim. Evet canlar, nasılsınız, iyisinizdir umarım. Her şey yolundadır. Bir süredir motor üstünde video çekemiyorum çünkü çok koşturmalı geçiyor son günler. Ee, özledim bu şekilde sohbet etmeyi, hazırlanırken terlemeyi vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz yine maalesef e, çok enteresan bir olay yaşadım. Yine tahminim üzerine milyonda bir bana denk gelecek bir olay yaşadım.
Benim okuduğum mektebin ama
Ya Allah'ım sabah sabah ya, sabah sabah ya. İşte numuneleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bir olay yaşadım yine. Sadece bana denk geleceğini düşündüğüm. Arkadaşlar G P Composite'in A D V üç yüz elli çanta üstü demirini aldık. Uzun yola gideceğimiz için. Maceramız oluyor bizim, biliyorsunuz, seviyoruz. Çadıra gideceğimiz için. Yükledik ettik. Gayet her şey güzel. Tatlı bir şekilde hazırlandık. Zaten videosunu da çekmiştim. Gökçetepe Tabiat Parkı diye. Ee, her şey çok güzel. on numara eğlendik. Yükledik motorumuzu. Çıktık yola. Vardık hedefimizdeki noktaya. Ancak vardığımızda çanta demirinin e, uçlardaki somunlarının attığını gördüm. Bildiğin atmış uçmuş yani yolda. Sonrasında aradım G P Composite'i.
kırk üç seksen.
Hani böyle böyle bir durum oldu. Onlar da şimdi Allah bir doğru birdir. Neyse onu söyleyeceğim. Zaten hiçbir şekilde farklı bir şey söylemem. Onlar da tabii bu somunlar konusunda yardımcı oluruz dediler. Hatta ben bunun e, görselini Instagram'dan da paylaştım. Ancak ve ancak sonrasında e, biz eşyalarımızı indirdik, çadırımızı kurduk vesaire. Sonrasında hani bir şeyler almak ihtiyacıyla markete gittik motorumuzla. Yan somunları attığı için ben tabii ki düşündüm bunu, aklımdan geçti.
Tamam tamam.
Ama yani oradan da bir cevap gelmediği için herhalde dedim insanlar ürünlerini bilir, bir sıkıntı olmaz. Markete gittik ve yani demirin üstünde hiçbir şey yok, demir boş. Alışverişimizi yaptık. Dönerken demirin üstü yine boş. Katiyen demirde hiçbir şey yok. Çantada da hiçbir şey yok. Özellikle belirtiyorum. Tel altına yerleştirdik her şeyi. Dönüşte e, böyle normal rutin kamp alanları nerede olursa öyle bir e, yol. O kadar stabilize yol. Yani böyle aşırı wow bir yerden falan da geçmedik. Maalesef demir sesi geldi bir anda arkadan. Bir baktım.
Aman tanrım dedi.
Çantanın o metal gri kapağı, demir ondan sonra ve altta bir parça gözüküyor böyle siyah. Demir somundan bizim çantamızı parçalamış ve atmış. Yani şöyle söyleyeyim.
Anladın mı?
Bize <laughs> dört bin altı yüz, dört bin yedi yüz, beş bin liraya geldi. Ki orada yaşadığımız rezillik işin cabası. Onu saymıyorum bile. Gökçetepe Tabiat Parkı'ndaki videomuzda zaten var. Bildiğin çingen işi gibi Şey, iplerle, renkli renkli iplerle sardık. Bir şekilde döndük çok şükür başımıza bir iş almadan ama büyük bir risk. Ben yaşadığım riski ve rezilliği geçtim artık. Olayım o değil. Yani hala bir olayım yok. Ben sadece sizlerle paylaşmak istiyorum bunu. Sonrasında İstanbul'a döndüm. G P Kompozit'e gittim ilk müsaitliğimde. Ve bu arada ben ürünü ilk kez kullandım orada. Yani alalı zaten üç gün falan olmuştu. üç gün dört gün. Orada da ilk kez kullandım. O videoda da belirtiyorum zaten. Ondan sonra G P Kompozit'e gittiğimde arkadaşlara böyle böyle belirttim. Ürünü değiştirebileceklerini söylediler. Çok güzel yaklaştılar. Ee, gayet tatlı yaklaştılar. O yönden herhangi bir e, şeyim yok. Yani yanlış anlaşılmasın. Kimsenin de hakkına girmeyeyim. Gayet güzel yaklaştılar.
Bildiğin Roma mızrağı. Bir de ancak ahirette görüşürüz.
E, demirin koptuğunu söyledim. Böyle böyle bir olay olduğunu söyledim. O yazanın ben olduğumu söyledim. Ama yazdıktan sonra böyle bir şey yaşandığını da belirttim. Bana gayet tatlı bir şekilde çantayı yaptırın, biz demiri değiştiririz dediler. Ben de yani durdum. Pekala dedim. Diyecek bir şey yok. Onların tercihi. Benim firmamda böyle bir olay olmuş olsa ben arkasında dururum. Çünkü sonuç olarak ben iki bin altı yüz iki bin yedi yüz lira o çanta demirine para vermişim. Şunu da belirteyim, kurulumunu ben yaptım çanta demirinin. Ee, arkadaşları da ilettim oradaki zaten. Hani sıkma veya çanta üzerinde demiri bağlamada bir problem olmuş olsa o somun çantayı yarıp da oradan çıkaramaz. Anlatabiliyor muyum? Yani o, o kadar sağlam sıkmışım ki, bağlamışım ki, kurulumunu düzgün yapmışım ki e, demir som, demirin somunu, çantayla birleşen somunu çantayı söküp götürdü yani, öyle söyleyeyim size. Bu şekilde bir cevap aldım. Hani ben Allah var bekliyordum arkalarında durmalarını. O anda da ilk başıma geldiğinde de çok sinirliydim. Yani tüketici mahkemesine bile kadar gidebileceğimi düşünüyordum.
Tutmayın küçük enişteyi.
Eşimle de o şekilde konuştuk. Çünkü cidden çok zor şeyler atlattık ve büyük risk atlattık. Ha bu yolda giderken olsa, demir yüklüyken olsa, üzerinde eşyalar varken olsa ne olacak? Allah korusun, hadi bizi geçtim. Arkadaki arabanın camına gelir, bir şeyine gelir. Biz ne yapacağız? Bu şekilde bir cevap aldım, dönüş aldım. Peki burada yaptırabileceğim, önerebileceğiniz birisi var mı dedim. Onu da yok dediler. Bir sanayi, Bostancı sanayi belirttiler. Orada işte kaportacılar var vesaire, onlar yapar diye. Sonrasında bizim Forza A D V grubunda Tekin abimiz var sağ olsun, o halletti.
Adam, adam.
Ama tabii her işçiliğin bir bedeli vardır. İşçilikten de asla asla kaçılmaz. Yani çanta demiri bize çarpı iki buçuk katına gelmiş oldu çanta tamiriyle birlikte. Ve şu an zaten hiçbir yere gitmedik. Ee, korkuyoruz da gitmeye, yüklemeye. Hani yüklesem ne olacak? Korkusu var artık. Bir daha aynı durum başıma gelir mi? Çünkü firma e, ürünün yarattığı etkilerin, sonuçların arkasında durmuyor. Yani bir daha bir çanta kopması, delinmesi gibi bir durum yaşarsak kimse de Sabancı'nın oğlu değil.
Delirttin lan beni.
Ya da yazık günah olsa bile hani ben sonuç olarak sizin parçanıza güvenip bunu almışım, motoruma monte etmişim, yüklemişim, uzun yola çıkmışım. Çok saçma, bilmiyorum. Üzücü bir durum, çok üzücü bir durum. Yani yine numunelik bir olay bizim başımıza gelmiş oldu. Sinir bozucu ama böyle bir videoda çekmek istedim arkadaşlar.
Çok bir cacık takipçimiz yok ama olsun, ben en azından kendi kendime sohbet etmiş olurum. Veya belki ilgisini çeken arkadaşlar olabilir. Konuyu araştıran arkadaşlar olabilir. Daha önce bu tarz olay başına gelmiş ve mecburiyetinden sessiz kalmış arkadaşlar olabilir. Ya sessiz kalmış derken ben hani asla bir isyan olsun, bir şey olsun, öyle olsun, böyle olsun. Bu her firmanın kendi tercihidir. Ya ben tabii ki bunun peşine düşemezdim. Benim düşerdim. Tüketici mahkemesine giderdim. Bundan bundan kaynaklı böyle bir durum yaşadım. Faturam elimde, görsellerim elimde, alınma tarihi, ilk kullanım tarihi elimde. Sonuçta videom var. Ya dayı ne yapıyorsun Allah için ya. Ya yemin ederim numune bunlar ya. Abi sen motor sürme ya. Ya kafandaki Türk bayrağı olmasa şimdi sana küfür edeceğim ya. Ne yapıyorsun dayı desem biz kötü oluruz. Ah, görüyorsunuz bak sabah bismillah evden çıktım. İkinci muhabbet. Öbür Denyo'yu zaten hiçbir şey demiyorum. Yani kavga yok, dövüş yok. Olabilir, sakin kalmak lazım. Ama bir özür de e, az önceki E'yi bir ip olarak algılayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir özür de bu kadar zor değil. Edepsiz, şerefsiz.
Edepsiz şerefsizler.
Evet dostlar, başımıza yine böyle bir durum geldi. Ne ihale bize kaldı. Ya çok rezil olduk orada ya. İnanılmaz rezil olduk yani. O Gökçetepe videosunu izlerseniz zaten görürsünüz. İnanılmaz bir rezillik yaşadık. Düşünsene de demiri yükleyip demire güvenip gitmişiz. Demirsiz kaldık. Onun haricinde çantamız da gitti. Ee, otomatik mekanizması da gitti çantanın. Çanta kapanmıyor. Büyük rezillik ya. Cidden büyük rezillik. Gittik orada bir marketten aldık çamaşır ipi altı yedi tane. Sar Allah sar, sar Allah sar. Gabriel Sara gibi oldu. Uğraş uğraş uğraş. Yani o rezilliği hiç anlatmıyorum bile, anlatamam çünkü yani onu o an yaşadığımızı ben biliyorum, eşim biliyor. O korkuyu vesaire. Hele dönüşteki yani yolda öyle sarmışız. Ya her an uçsa adamın, hadi bize de hani tabii ki bizim de çok büyük riskimiz var da gitti arka adamın arabasına kafadan girdi abi, ne yapacaksın? Her şey bir ihtimaldir. Adamın gözüne camı patladı, adamın gözüne girdi. Ne olacak? At sekiz takla. Arabada vardı karısı, çoluğu, çocuğu. Ne oldu? Kim verecek bunun vebalini? Yani üzücü şeyler. Ya insan gibi yol isteyince de işte kimse yol vermiyor arkadaş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup e, beğeni, yorum yaparsanız da seviniriz. Ben ilk videomda da söyledim. Açıp bakabilirsiniz. Hala da söylüyorum. Herhangi bir beklentimiz yok kazanç olarak. Zaten o kazanç şartlarını da sağlayabildiğimiz bir ortam yok şu an. Hem abone hem izlenme, beğeni olarak. Ee, elimden geldiğince videolarla uğraşmaya çalışıyorum. Benim tek amacım kitle yakalayabilmek. Bunun da hiçbir beklentisi olduğundan değil. Tamamen sohbet, muhabbet. Güzel planlarımız var ilerisiyle ilgili. Yani Avrupa turu, dünya turu, Karadeniz turu. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Dostça kalın, esenle kalın. Allah'a emanet olun. Yollara bak. Olamaz böyle bir yol ya. Harbiden olamaz ya. Dayı sen niye ikide bir fren yapıyorsun? Ben onu anlamadım ki yani. Bir de bunlar var ya. Yemin ederim var ya bütün numuneler bu ülkede ya. Bak. Bak. Bas bas. Elini sikeyim senin, ben oradan çıkardın elini. Heh. Aferin, duydun beni Kofik. <laughs> He, aç aç gaz aç. Mükemmel şoförsün sen var ya. Bizim motorcuların virajda yatmayıp düz yolda gaz açtığı gibi <laughs> arkadaş da arabayla aynısını yapıyor. Bak oğlum sen manyak mısın?
Sen manyak mısın lan?
Niye ikide bir fren yapıyor? Aha, rahatsıza bak, tutuldum ha. Tövbe tövbe. Harbiden dengesiz insanlar ya. Oo dayı sabah sabah pazarlık var galiba. Fotoğraf çekmeye gelmişler buraya sabahın sekiz buçuğunda. Anlıyorum. Ben şuradan uzayayım ya. Vay yavrum yürüyüşe bak be dayım benim be. Yürüyüşe bak be. Adamın ham maddesi be. Selamun aleyküm.